Merhabalar Tuz Gölü T V takipçileri. Şu anda sizlere motosikletle Tuz Gölü'ne, flamingoların olduğu yere nasıl gidilir onunla alakalı bir video çekeceğiz. Bunun aynı zamanda arabayla nasıl gidilir onun da çekimini yapacağız. Ama o takriben bir hafta içinde olur. Şimdi bu yolculuk esnasında sizlere bazı kritik alanlarda durup nereden döneceksiniz, nereye gideceksiniz, ne yapacaksınız onunla alakalı bilgiler vereceğiz. Buradan yol yaklaşık olarak kırk kilometre falan gidiş, kırk da geliş, seksen kilometre mesafede. Ama flamingoların olduğu yere ki benden yüzlerce kişi soruyor. Arabayla gitmek isteyen, motosikletle gitmek isteyen birçok kişi var. Onlara bu yolu tarif etmek, göstermek ve yardımcı olmak istiyoruz. Sizler de bu videoyu eğer YouTube'dan izliyorsanız abone olursanız ve beğenirseniz, aynı zamanda Facebook'tan izliyorsanız sayfamızı beğenir ve videomuzu da paylaşırsanız çok memnun oluruz. Ee, yolculuğumuz başlasın. Şu anda da e, flamingoların olduğu bölgeye giderken sizin uğrayacağınız yerlerden birisi olan tek mezar bölgesi olarak bilinen, şu anda burada e, Mehmet Tosun abimizin ağılının bulunduğu bölgedeyiz. Burayı şu şekilde göstereyim. Buraya gelmek, buradan geçerken sudan içmenizi tavsiye ederim. Çünkü çok güzel bir suyu vardır. Burada kalan, ağılda kalan Mehmet Tosun abimiz de çok değerli bir insandır. Kendisini hem ziyaret edersiniz hem de burada bir soğuk su içerek bir mola verebilirsiniz. Sizin yolda giderken doğru yolda olup olmadığınızı tespit etmeniz için böyle belli başlı alanlarda duracağımızı söylemiştik. O alanlardan birisi de burası. Şu anda da e, tek mezar bölgesinden çıktıktan sonra, ağılın olduğu bölgeden çıktıktan sonra e, bir yol sapağımız var burada. Karşıda gördüğünüz gibi Osman'ın Çardağı olarak bilinen Tersakan bölgesi var. E, arka tarafımızda bu yoldan döneceğiz. E, arka tarafımızda o bıraktığımız ağıl var. O ağıldan çıktıktan sonra hafif sola doğru bir e, Yola e, dönen demeyeyim de kavşak gibi bir yolumuz var. Oradan devam ediyoruz. Yaklaşık olarak bir kilometre ilerledikten sonra sağ tarafa doğru bir dönüş var. Ee, görüyorsunuz şurada yol devam ediyor. Ama biz sağ tarafa dönmemiz gerekiyor. Flamingoların o bölgeye gitmek için yolculuğumuz devam ediyor. Evet Tuz Gölü T V takipçileri, şu anda yolda durak noktası olarak seçtiğimiz bölgelerden birisi. Bunları çekiyoruz ki hani e, belki bazı insanlar bu bölgeyi çok iyi şekilde bildiği için onlara gerek olmayabilir. Ama Eskil dışı olan, bu bölgeyi bilmeyen e, insanlar için de bu videoyu emare olması açısından, bazı e, o yolda giderken acaba yanlış yolda mı doğru yolda mı gidiyorum diye e, çekimser kalmaması için yolda görecekleri bazı alanları sizler için çekiyorum. Bu bölge göz alabildiğince kumluk diyebilirim. Tuz Gölü zaten hemen şu şurada. Biraz önce aşağıda daha yakın gözüküyordu ama burada gözükmüyor. Ee, ileride ağıllar var. Bu ağıllar göl yazıların ağılları. Ee, burada giderken göreceğiniz şey bu kumluklar, böyle siyah tepecikler, beyaz adacıklar oluşturmuş bölgeler. Çünkü bunlar kış aylarında bu bölgelerin tamamı suyla kaplı olduğu için sular çekildiğinde e, ortadaki alanlar beyaz kalıyor ve suyun bulunduğu alanlarda siyah bir şekilde böyle bir güzel bir görüntü oluşturuyor. Şimdi yolculuğumuz devam ediyor. Ee, yaklaşık olarak bir on beş yirmi kilometre gibi bir mesafe kaldı. Birazdan Tuz Gölü'ne motosikletle flamingoların olduğu bölgeye gideceğiz. Yolculuğumuz devam ediyor. Şu anda Tuz Gölü'ne flamingoların olduğu bölgeye giderken sizin e, yol üzerinde sol kolunuzun e, üzerinde göreceğiniz bölge olan Duman Ağılı olarak bilinen bölgedeyiz. Burada e, şurada gördüğünüz gibi eski bir yapı. Burada da ondan biraz sonra orada da yeni bir yapı var. Az bir şey kaldı. Karşıda gördüğünüz köy e, Şeytanın Yaylası olarak bilinen Gölyazı'nın bir yaylası. E, oraya varmadan biraz sonra göstereceğiz. Köprüyü geçtikten sonra sağ tarafa dönersiniz. E, burayı da sizler için göstermek ve doğru yolda olduğunuzu bilmeniz için e, bu şekilde video çekmek istedik. Yolculuğumuz devam ediyor.
Evet Tuz Gölü T V takipçilerimiz, şu anda dönüş olan kavşağa geldik. Ee, burada bir köprü var. Eskil tarafından gelirken böyle altından su akan betondan yapılmış bir köprü var. Bu köprüyü geçtikten sonra karşıdan da hatta inekler geliyor. Görebiliyorsunuzdur. Çok güzel bir görüntü. Çöl içerisinde doğal olan bir görüntü tabii ki. Ee, geçer geçmez sağ tarafa dönerseniz bu yol sizi Tuz Gölü'ne, flamingoların olduğu yere götürecektir. Nasıl götürdüğünü yine çekeceğiz ama karşıda gördüğünüz gibi bir köy var. O köy biraz önce bahsettiğim gibi Şeytan Yaylası denilen köy. O yolun yanın, o köyün yanından da geçen bir yol var. O ağaçların bulunduğu bölgeden. Ama e, çok fazla tavsiye etmem. E, motosikletle özellikle. Çünkü köpek çıkabilir. Bu bölgenin köpekleri biraz daha e, vahşi demeyeyim de e, arabayı, motosikleti çok fazla takip ederler. O yüzden bu yolu motosikletle gelen e, takipçilerimiz kullanırsa çok daha rahat ve güvenli şekilde bölgeye ulaşırlar. Şu anda Tuz Gölü'nün beyaz olan kısmına geldik. O biraz önce köprünün yanından sağ tarafa doğru dönen yoldan geldiğimiz bölge burası. Buradan sol tarafa doğru çapraz bir şekilde ilerleyeceğiz. Karşımıza kanal çıkacak. O kanala yanına kadar varacağız. Ondan sonra zaten çok az bir kısmımız kalıyor. Şu anda kanalın yanındayız. Ee, burası geldiğimiz taraf. Bu bölgeye doğru, yani kanalın e, sol tarafına doğru, batı tarafına doğru çapraz bir şekilde gideceğiz. Zaten ileri bölgede ilerlediğinizde flamingoları göreceksiniz. Sağ tarafta da flamingolar var. Buradan siz kameradan seçemiyorsunuz ama sağ tarafta da e, flamingolar var. Ama asıl büyük bölüm sol tarafta. E, çok ciddi on binlerce flamingo var. Flamingolara geldik sayılır. Artık yolculuğumuzun son anlarındayız. Buradaki zaten enfes manzarayı sizler görüyorsunuz. Ee, Flamingoları da gördüğünüz zaman daha da zevkli bir şekilde bir yolculuğunuz başlamış ve bitmiş olacak. Evet Tuz Gölü T V takipçileri, şu anda karşımızda flamingolar var. Motosiklette geldiğimiz kadar geldik ama bundan sonrasını biraz da yürümemiz gerekiyor açıkçası. Ee, bundan yaklaşık olarak bir ay iki ay sonra motosikletle aşağı yukarı flamingoların bulduğu bölgeye bir üç yüz dört yüz metre kalana kadar gidilir. Ama şu anda gidilmesi zor açıkçası. Ama arabayla geldiğiniz zaman şu anda yürüdüğünüz yolun, e, üç katını yürüyeceksiniz aşağı yukarı. Motosiklet yine bayağı bir tuzun içine girdi. E, motosiklet burada. E, birazdan flamingoları çekeceğiz. Şu anda flamingolara olan yürüyüşümüz devam ediyor. Yaklaşık olarak, e, bir kilometre ilerimizde on binlerce flamingo var. Bilmiyorum kamera sesini alabiliyor mu? Bak şu bölgede uçuyorlar flamingolar. Ee, çok güzel bir şey. Aynı zamanda burada turizm olarak güzelliğin yanında sağlık turizmi de var. Çünkü görüyorsunuz bu şekilde tuzun içinde yürüyoruz. Ve bu, e, çok fayda sağlar ayaklara, mantara, yaralara. Şu şekilde bak flamingolar bir bölümü uçuyor şu anda karşımızda. Ama sadece bu bir kısmı. Yanımızdaki arkadaş flamingoları çok sevdiği için yanına doğru gitti. Görüyorsunuz karşımızda sadece bir gruptan bahsediyorum ben. Bakın çok güzel bir an yakaladık. Hala da geliyorlar. Gelmeye devam ediyorlar. Bakın şu aşağıda gölün başka bir kısmı var. Ufak bir kısım. O bölgede de, e, geziyorlar, uçuyorlar. O bölgeden bu tarafa doğru geçiyorlar. Şu anda çok yüklü bir kuş kolonisi. Şu anda aşağı yukarı karşımda bir iki üç bin civarında kuş uçuyor. İleride yavrular var. Görüyorsunuz flamingoları. Anladığım kadarıyla yavrular da uçmaya başlamış. Çünkü bunlar büyük değil. Bunlar bir ay önce geldiğimizde, e, henüz uçar seviyede değillerdi. Ama şu anda uçuyorlar. Tuz Gölü gördüğünüz gibi çok güzel bir doğa harikası. Burayı herkesin görmesini, gelmesini, bu lezzeti tatmasını tavsiye ederim. Biraz sonra flamingoların yanında bir canlı yayın daha çekip son yayınımızı yapacağız. Şu anda e, Tuz Gölü'nün o masmavi görüntüsünü ve flamingoları izlemek gerçekten çok harika ve herkesin tatması gereken şaheserlerden, görüntülerden birisidir. Kesinlikle. Şu anda flamingolara yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Biraz sonra onların e, şu anda yürüdüklerini görebiliyorsunuzdur belki de. Biz onlara yaklaşırken onlar da bizden uzaklaşıyorlar. Ama yine de çok hoş görüntülerin çıkacağına eminim. Göle olan yansımasını da görüyorsunuz. Çok hoş, harika manzaralar çıkıyor ortaya. Bu şekilde yaklaşıyoruz. İşte o mükemmel fotoğrafların hepsi bu bölgelerden çekildi. Burayı görmek isteyen ziyaretçilerimiz, misafirlerimiz elbette çok fazla var. Şu anda arkamda gördüğünüz gibi binlerce, on binlerce flamingo var. Bu flamingolara gelmek için, motosikletle gelmek için çektiğimiz videonun sonu. Bizden merak edip soran çok fazla arkadaşımız vardı. Acaba flamingoları nasıl görürüz, nasıl geliriz diye. Bu motosikletle gelmek için bir rehber videosuydu. Bir hafta içerisinde arabayla gelmek için de bir video çekeceğiz. Eğer videomuzu faydalı görüyorsanız lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu paylaşmayı, beğenmeyi de ihmal etmeyin. Çünkü ciddi bir emek verip bu videoyu sizlere ulaştırmak için çaba sarf ettik. Bu videonun sonuna buradan çektiğimiz fotoğrafları da aynı zamanda ekleyeceğiz. Herkese iyi akşamlar diliyorum ve güzel günler diliyorum.